Merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir Brawl Stars şeyi partı yani başka bir Brawl Stars videosu çekiyoruz bugün.
Beni de çağırın.
Nus Pro, evet, Nus Pro falan yapıyordum zaten eskiden. Pek de Brawl Stars videosu yapmış, yapmış değil.
Sen videoda mıyız?
Ve ilk defa Türk bir video çekiyorum. Es eski hepsi de eskiden hepsi İngilizceydi.
Ne?
Evet.
Sen, sen videoda mıyız şimdi?
Ve ilk defa arkada bu kadar fazla arkadaşımla oynuyorum bu oyunu.
Evet.
Normalde on bin kupam vardı ama gitti. Gitti oğlum.
E bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
De sen
Sen El Primo önce ve adını niye koca falan koydun? Ben seni tanıyamadım ya.
e değiştiremiyorum baksana. Zort.
Neyse boş ver.
Sen hep böyle misin?
Evet.
Hadi artık oynayalım.
Hayır.
El
Ne oynayalım?
Ben
Primo, El Primo'da seviye dokuz var. Se ve sonra aksesuar falan var. O yüzden El Primo seçtim.
Haydi bakalım ne olacak bak.
El Primo iyi olabilir.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Aha, savaş topu.
Sadece senin yerden mi görünüyor her yer?
Yani benim ekran gözüküyor, benim ekranım. Hı. Sizin sesiniz geliyor bu arada.
Gidin lan buradan. E, biliyorum. Biliyorum. Bunu ben de
O
Neden karşıda bir tane destansı, bir tane, hayır iki gizemli neden var?
gol yiyeceğiz. Aa yedik, bırakın. Öldür beni. Lütfen.
ya zaten ben de oynayamıyorum ya.
Gol yiyeceğiz belli de belli de.
Elimde bir şeyler var. Elimde ne bilmem ne var. Ve sizin de çok fazla kupanız olduğu için zorlaştırıyor.
Evet doğru.
Oğlum ben nasıl hasar veremiyorum? Hile mi yapıyor? Ne yapıyor ya? Çit mi ne bu?
Ay bir gol.
Oğlum daha yeni videoya bir başladık başladık. Aa, gel. Aa, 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 aa,
Toprak sakin ol.
aa.
Toprak sakin ol.
İyi oynadım ha.
O hep öyle bakalım.
Zor.
Sesim geliyor.
Evet, bu arada videoda sesini çık.
Evet, senin de sesin geliyor. Ama pek de gelmiyordur uzakta olduğun için.
Allah seni bildiği gibi yapsın Mortis ya.
Gel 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 gel. Aa!
Allah'ım sen bana sabır.
Oynarken böyle birbirimizi öğrenmeyelim.
Lan oğlum hile mi yapıyorlar ya?
Toprak, top, toprakçım, toprakçım.
Ben nasıl bunlara bir hasar veremiyorum?
Toprakçım. Ben çok yorgunum. Lütfen biraz sessiz olur musun?
Sesin duyuluyor. E sen sen başka odada oynasan olmuyor mu peki?
Başka oda yok.
Max'e odaklanın. Topu atacak. Gol oluyor.
Ama.
Du. Yani.
Al sana.
Gel gel. Sen de gel lan. Aa!
Oh canıma da değdi. Oh canıma da değdi. Ha.
Hayır.
Aa!
Hadi toprak.
Lan bildin yardım ettim, ne oluyor ya? Brawl Stars gerizekalı mısın? Ne gülüyorsunuz? Sizin de çok fazla kupanız olduğu için kaybediyoruz zaten.
Ne? Benim öldürmem lazım şurada ya.
Şey, a, Nizure az kupalı karakter seçersen daha kolay maç olur.
İlk defa yedi kupa.
Baksana rank yirmi beş karakter seçiyor.
E ben Shelly'im artık.
Ne seçeyim?
Nisa seçeceğim o zaman.
Ee, yani az kupa...
<laughs>
Dalga geçme.
Benim dünyadaki en sevdiğim karakter.
Sahneler. dört yüz kupa fena değil. Ben sanırım.
En sevdiğim karakter Bibi'dir.
Benimki iki yüz kupa.
En sevdiğim karakter Bibi tabii ki de.
Tamam anladık anladık canım benim anladık.
Videomuz devam ediyor.
Ablam da Melody.
Reklamlar.
Beni noob görüyorlar ama aslında on bin kupalık bir hesabım vardı ama öldü.
Öldü mü dedim daha az önce sen?
Evet. Ne oldu ki?
Bir tane oyun nasıl ölsün sence?
Hayır, hayır, oyun hesabı.
Senin hesaba gidince evet öyle.
Aa! Oh! Gol! İnanamıyorum ya.
Toprak, toprak, toprakçı, toprak.
Savaş topunda bir gol atmak benim için artık çok garip hissettiriyor. Çünkü savaş topunda hiç kazanamıyorum. Bir gol bile atamıyorum be.
Toprakçım, beni duyuyor musun?
Bir de kazanacak mıyım lan?
Tamam, kapatın o zaman.
Bak kazanıyorum herhalde. Allah. Kazandım mı yani? Vallahi de kazandım.
İki golü de sen attın. Topu ben sana verdim.
Evet. Ben aslında Poco'nun bir fanı değilim.
Gelin biz bu oynayalım.
Lan hiç kimse öldürmemişim. Hiç kimse öldürmemişim o zaman nasıl?
Gelin.
Hasarım var mı?
Hasar da vermemişim.
Toprak Aslı gelin.
Hasar da vermemişim. Nasıl oluyor?
Ne oldu?
Az tabletini al gel. Tabletini yapacağım.
Ha.
Evet ki gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş.
Gidiyorum.
Bu arada isterseniz müzik aç.
Aa gerçekten çok güzel koktu lan burası.
Evet.
İsterseniz müzik açabilirim.
Olur.
Tamam. Nizure'nin müziğini de cin iz,
Biraz
ses açalım bakalım biraz. Nice. Nice.
Ay şarkıyı değiştirsene de abla ya.
Ya değiştiremiyorum artık.
Aa.
Neyse ne alalım.
Neyse kalsın tamam.
Bu arada neden savaş topu oynuyoruz?
Neden?
Bu arada ben bu arada ben modları değiştiren benim.
Soygun falan oynayalım mı?
Neden?
Soygun tamam. Soygun yaptım.
Tamam.
Soygun.
Bibi. Bibi hazır ver Bibi. Bebecik.
Unuttum.
Bibicik. Babacık. <laughs>
Hani şey değişti ya. Başlıyor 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 hadi.
Başlıyor maç. O hayır ama Frank çok güçlü. Nasıl kazanacağız biz?
Evet. Belki nasıl yeneceğiz biz?
Rank'in güçlü ama.
O zaman savaşta ben yapalım.
Hiper şarj falan mı?
Beni noob gibi görüyorlar ama on bin kupalık hesabım var. Ama internet biraz kötü.
Hay Allah. Sen de ne yapmışsın ya?
İnternet birazcık kötü ya.
Anladık yok diyorsun aynen.
Aa!
Hay ya.
Oldu.
Oh canıma değdi Frank'e.
Ul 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 ul.
Neydi o toprak? Ne yaptın az önce sen oraya tepelerine fırladın. Doğru birlikte geliyor.
Ultimi kasalarını atacaktım ama atamadım.
Lan oğlum.
Ya abi onlar nasıl rahat rahat. Onlar bildiğin rahat rahat totolarını sallayarak vuruyorlar. Gülüyorum bir de.
Yani bizim için kaybetmek şey.
Aa.
Bunlar da götlerini kaldırırlar.
Sen sen sekiz kupa kaybediyorsun.
Hey, düzgün konuşun arkadaşlar.
Ben iki kupa kaybediyorum. Al. Bir de bundan mut, al ya bir de bundan mutlu olmamı mı bekliyorsun Supercell? Yüzde üç gitti ya. Onlar kasamızı kırana kadar. Hazırım. Aa! Yakında düşman yok. Aa! Ha!
Hay Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Cidden. Ha şu Asu'ya bak. Küçük ama çok tatlı.
Bıktım sizden, bıktım, bıktım. Bıktım kardeş, bıktım, bıktım.
Herkes ben bıktık.
Bıdık, bıdık kardeşim.
Bıdık.
Neyse sikerim.
Aha, aha, aha. Bir şansımız olabilir.
Oo!
Gerçekten bir şansımız olabilir.
Ultim dolarsa evet, kesinlikle şansımız. Dört.
Ama sen
Hayır, hayır.
İzin vermeyeceğim dedim sana.
Lan. Ah!
Lütfen
Hayır.
Ah!
sakın. Hayır.
Yüzde bir.
Bu da şans yani.
Evet. Şansımız, şansımız göt gibi.
Allah dedi. Oh dedi gitti.
Ya evet, cidden.
Şansımız. Evet, hileciye bak.
Tamam tamam.
Hile yaptığı için. Hile yaptığı için Asu sen de iyi oynamışsın ha.
<laughs>
İyi oynamış ama gerçekten iyi oynamış.
Çünkü bunlardan bıkıyorum. Her şeyi yapabilirim şu an.
Devam.
Evet, götler.
Aa, bir dakika bir dakika, bana bir şey gelmiş.
Ne? Hangi mod?
yedi yüz elli altın gelmiş.
Ne gel?
Neyse. Bu arada ben bütün karakterlerimi güçlendirebiliyorum.
Nereden geldi be? Savaş topu beşe beş.
Tamam.
Kim gelecek? Babam mı?
Babamı da davet edebiliriz isterseniz ama.
Aa evet gelsin bence.
Tamam.
Videodayız ama. Haber mi?
Davet edin bak.
Ben hemen oraya gidip geliyorum.
Galiba şu anda turda.
Amca gel. Evet, gelmesini bekliyoruz.
O sırada benim karakterlerime bakabilirsiniz.
Evet. Rank yirmi beş yapmış ya Emzi.
Babam babam.
Rank yirmi beş Rank yirmi beş Emzi bizi kaybettirmek için yapıyor.
Babam gelmek istemiyor.
Tamam o zaman daveti yok et ya. Allah Allah. Hadi.
Babam gelmek istemiyor.
Evet.
Top epey sana
Ni Nizören'in karakterleri bu. Yani açtığı karakterler ve Piper'ı çok seviyor.
Haydi.
Haydi baş, başlayalım ya, beklemeyeceğim herhalde böyle.
Ne? Emzi Çok seviyorum bir kere.
Tamam. Ama eskiden Piper'ı daha çok seviyordu.
Ee, şey
Bir
Ee,
Melodi.
zamanlar.
Peki Melodi'yi mi daha çok seviyorum yoksa Emz'i mi? Bu zor bir.
Bilmem ne. Çok zor ha. Vallahi zor.
Melodi tabii.
Hayır.
Ne?
Evet.
Artık bunu biliyoruz.
Türkçe.
Emz, Melodi yani o kadar Emz kadar güçlü değil ya da ben bir tek Emz için yaptım. Emz benim için yapılmış. Aha, benden bir tane daha var.
E sen
Aa, evet ve sana karşı.
Evet.
seni seni kopyalayıp yapıştırmışlar, sonra düşman takıma atmışlar.
<laughs> Ama o hiper şarjlı değil.
Evet adama
Evet. Ko
Özür dilerim ama
hiper şarj var.
evet kopya kopyala yapıştır yaptıkları için daha kötü olmuş.
ben hiper şarjlıyım. <laughs>
Gelemeyeceksin Edgar abi.
Kopyalar iyi değildir. Kopya yapanlardan nefret ederim. Ama ben kopya veririm.
Gelemeyeceksin abi.
<laughs>
Teşekkür ederiz Poco bize can verdiğin için.
<laughs>
Evet, eskiden bana can verdiğinde Poco'yla hep teşekkür ediyordum. Evet, ben verdiğimde de teşekkür ediyordum.
Bir şey diyeceğim.
<gasps> Gidin. Oo.
Git lan buradan.
Oo. Oo. Sessiz olmamız lazım yoksa videoyu kapatacaklar.
Ee, tamam.
Kim kapatacak cidden?
Evet, telefon yıkık.
E babam var ya. Ha, al.
Poco beni öldürdü ya.
Evet. E, ben Poco'ya fan değilim. E, ben, ben Poco değil.
Kim koydu adını senin? Bir şey diyeceğim, benim hiper şarjım doldu. Bir dakika. Dolmak üzere.
Haha, yine mi?
Şu an hiper şarjım doldu. Ne yapacağım? Kullanmalı mıyım? Kullan dediğinizde kullanacağım.
Ama şimdi değil. Ya hayır, biz biz senin nerede olduğunuzu doğru düzgün göremiyoruz. <laughs>
Kullanayım mı?
Kullan bence. Yoksa sinirim bozulacak.
Ya hiper şarjlıyım ve ölüyorum.
Edgar sen götün.
Haydi bismillah.
Sakin olun.
Gelemeyeceksin.
<laughs> Sakin olun lütfen.
Arkama düşüyordum sandalyeyle.
Kaybedebiliriz, olabilir. Yani benim için kötü bir şey değil.
Evet.
Kaybettik bile.
Kazanmak nadir. Evet, kazanmak nadir görünen bir türdür.
<laughs> Ay. Hiç güleceğim.
Nice.
Sen güzel bak.
Free kill.
Bu arada yanda görürsünüz.
Free kill bro.
Emz'le birbirimizi öldürüp duruyoruz.
Haydi bismillah.
Şu şapşal Good Edgar kendine iyi sanıyor.
Öldü. Evet. Lütfen düzgün konuşalım. Ve ikinci hiper şarjım dolmak üzere.
Hmm, ama maç bitti ya.
İkinci hiper şarjım doldu.
Biz bitti demeden bitmeyecek bu tur.
Hı.
<gasps> Son son saniye golü mü? Son saniye golü mü? Hayır ya, çok az kalmıştı.
Ya.
Götler sevinmeyin götler.
Anne. Anne lütfen videoda olmaz. Kimi
Tamam, başka bir şeyler
Dur ben de.
seçeceğim ya?
oynayalım mı? Ne dersiniz?
Anne onları onları takma isim koymuyorum. Gerçek isimleriyle hitap ediyorum.
Tamam, hadi knockout oynayalım.
Ee, tamam, nakavtta biraz daha fazla şansımız olur gibi.
Nakavt mı oynayacağız?
Yes.
Bu arada videoya hala devam ediyorum.
Ah mı? Bir dakika ben karakterimi değiştireceğim.
Neyi, çize, neyi çekebilirim? Aa, çekmek mi? Ee, neyi seçebilirim ben? Biriniz bana bir şey önersin. Yüzüre?
Brock al ya da Colt al.
Ee, hayır yani.
Böyle seçeyim mi ben?
Colt, Colt deneyelim bakalım.
Böyle.
Ben normalde neredeyse hiç o Colt almam ama.
Ya da Dynamike al. Ben Dynamike'ın ne olduğunu görmek istiyorum.
Ya ben Colt'u yükselttim.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Gerçekten mi ya? Colt'u yükselttiğimde öyle diyorsun.
Bir şey diyebilir miyim?
Neyse hadi. Colt'la bir maç yapalım. Colt da iyi değilim ama.
Bir şey. Bir şey diyebilir miyim?
De.
Elle mi yoksa Charlie mi yoksa ben Hank mi yoksa Bibi mi?
Frank çok güçlüymüş.
Eve de var.
Ne oldu anne?
Evet, ebeyi de seçebilirim yani. Ebe.
Anne video video. Bu maçtan sonra videonun bitmesi gerek.
Tamamdır. Ama buraları kesecek miyiz?
Ee,
<laughs>
e,
Bence kesmeliyiz.
ya haydi seç ya.
Ee, ee, peki ben
Zaman geçiyor çabuk. Eve mi?
ebeyi seçiyorum.
Eveyi ben pek sevmem ama neyse. Haydi başlıyoruz.
Birisi bir YouTuber'da olmayan bir karakter.
Asu, YouTuber'ın ismini sakın vereyim.
Ne dedi?
Verme.
on dördüncü dakika videonun.
Adını bile biliyorum ben.
Videonun on dördüncü dakikası.
Oo, bayağı olmuş.
Adını söyleme.
Ama bu maçtan sonra bitecek, yani on altı on yedi dakika falan olur. Veya on beş de olabilir.
Ay biz nakavt mı oynuyorduk doğru ya.
Evet, ölürsen doğmayı bekleme.
Evet.
<laughs>
Neyse komik ki buna. Hiçbir yere komik değil.
Ben gülüyorum buna.
E sen bebek, sen bebek olduğun için her şey gülürsün.
Puto. Zor. Değil mi?
Lan! Lan! Lan herkes de şş.
<laughs> Kolay öldüm ha.
Biz de kolay ölüyoruz. Osurduğumda bebeğimi bırak.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan?
<laughs>
Alo?
Ya! Vurmadı gerizekalı Brawl Stars. Gerizekalı. <gasps> Aa, ne güzel oynadı. Tebrikler.
Sadece osurdum ve bebeğime <laughs> Olur olur.
Haydi haydi bir maç daha yapalım mı? Hadi hadi.
Ben evi değiştireceğim zaten.
Ve kupa kaybetmedim. Neyse.
Ben çok ver.
Ben kupa kazandım.
Aa evet ya, herkes çok az kupalı seçse çok daha kolay maç olur.
Benim en az kupalı karakterim yüz kırk sekiz kupalı. <laughs> Cidden. Bakayım dur. Dur seviyeye ayarlıymış. En az kupaya ayarlayacağız. Ee, Angelo'ymuş. altmış kupam var. Ee, o zaman
Peki seninki Arsu?
Kupa. En az kupaya basıyoruz. Tikle oynuyoruz.
Tik. Tik çok kötü ya.
bu arada bana
Tik'in bir üstündekini seç. Tik çok güçsüz.
Tikin üstü yok.
bana efsaneviden bu çıktı.
Ama neyse.
Bana efsaneviden bu kostüm çıktı.
Haydi.
Bakın.
Herkes ender kostüm. Asu dışında.
Bakın.
Ben hangi
Gördünüz mü? Bu bana efsaneviden çıktı. Normalde bu vardı ama bu bana efsaneviden çıktı.
Tamam.
Efsaneviden çok kötü bir kostüm çıkamaz ya.
sinek?
Aynısının farklı renklisi
Ya
Sinek hapşurdu ve bulaştı.
yani. Kız hali falan olsa anlayacağım da.
Melodi falan çıksa.
Ne?
Melodi falan çıksa sen sevinirsin mesela.
Ee, çok önemli.
Evet.
Aa, Janet var, Lola var.
Bu arada ben Lola'yı alabiliyorum.
Abi bir şey olmaz.
Ama yüz altmış elmasım yok.
Bir bize
<laughs> Ben
Ama Janet mi yoksa Lola mı?
tabii ki de Jin.
Mikrofonu boş bırakıyorum sesim, sesimiz duyulsun diye.
Tamam. Ben öldüm bu arada, haberiniz olsun.
Tamam.
Ay bir de doğmayı bekliyorum.
Nuru. Ola ola ölecek. Öl. Ya olmuyor. Gerizekalı.
Tamam tamam, küfür yok.
Ha, ha, yes. O küfür değil bu arada.
Kötü söz yok.
Yani küfür küfür değil. Benim şu anda denk söylediğim bütün kelimeler aslında küfür değil. G Ö T de küfür değil. Hı. No.
Neden ben söyledim de küfür yok?
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Ki ben söylemiyorum. Kim söylemiş onu?
Görüyorum.
Ya nerede bu Janet ya?
Görüyorum. Buralardasınız lan.
Azıcık canı var.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen şurada?
Ya.
<gasps> Nasıl ya?
Ama Asu kazanır. <laughs> Teke üç kaldı kız. Yazık canım benim.
Ne dedin lan? Canı bile üç gibi. Anne video bitiyor bu arada. Videomu artık Brawl Stars video...
Karşıdan birisinin adı
Anne yani yeter ya. Ne kadar ne zaman bir Brawl Stars videosu çeksen sen videoyu bir sürekli bozuyorsun. Ya biri arıyor. Kes. Kes. Allah Allah. Lan.
videoda birisinin Yıldız oyuncu olmuşum bu arada.
Ya anne yeter ya. Ne zaman Brawl Stars videosu çeksem bu videomu mahvediyorsun. Şimdi de mahvettin.
Neyse hadi görüşürüz.
Ha, neyi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay. Lanet olsun, keşke şu videosu çekmeseydim be. Bay bay. Allah Allah.